Gözlerimin içine bak! Bugüne kadar oynadığın sahneye kendini fazla kaptırıp kendini sakatladığın oldu mu?
Oldu. Hangisini anlatayım?
<laughs> Nasıl ya?
Oldu. <chuckles> Fazilet Hanım ve Kızlarını anlatayım. O hala silinmedi galiba. Şurada biraz belirgin.
Evet.
Partnerimle bir sahne çekiyoruz. Orada partnerime sinirleniyorum. Her Türk dizisinde olduğu gibi aşırı tepki vermem gerekiyor. Cam bir masayı <chuckles> yumruklamam gerekiyordu. Bizde şeker cam dedikleri bir şey var. Normal cam kullanmıyorlar. Daha çok kaza çıkmasın gibi bir nedenle.
Evet.
Ama ben o kadar kazaya meyilliymişim ki ahşap tarafına biraz daha fazla vurdum elimle.
Ay.
Sonra cam kırıklarını falan böyle yönetmenle cımbızla falan ayıklarken.
Bir de bu şeker camla mı oldu?
Tabii. Ya ahşapla birleştiği yerde galiba ben hata yaptım çok fazla.
Yapma ya. Sıkışanları sapladım. Ay çok geçmiş olsun.
Tabii.
Başka var mı?
Teşekkür ederim.
Çok sık mı başına geliyor ki?
Ya genelde bizim şeylerde oluyor, setlerde. Şu an aklıma gelen 3 gün önce bu piyasayı çekerken
Yeni. Aa, geçmiş olsun.
geçti. <chuckles> Onu ucuz atlattım. Yani menisküs yırtığı var bende. Bir ay önce tespit ettik. Onun gerekli işlemleri yapıldı.
Hı hı.
PRP'ler vesaire. Geçen gün partnerimi taşıma sahnesi vardı. Ben de tabii oyuna kaptırdığımda çok farkında olmadan bütün ağırlığımı o dizime verdim.
Unuttum.
Anlık bir... Yani ben söylemeden kesildi kayıt falan, öyle bir yansıtmışım galiba.
Gitti geldi mi? Ohoho.
Buz tedavisi vesaire.
Aa, 3 gün öncesine göre bayağı güzel, iyi iyileşmişsin.
3 gün önce. Tabii tabii iyiyim falan deyip böyle çıkıyor.
Çok iyi. <laughs> Toparlayarak git. Hayat motton kendi omzuna tırmanmış.
Evet.
En son hangi konuda mottonun gerçekleştirdiğini hissettin?
Ya yine bunu iş bazlı anlatmam gerekirse biliyorsunuz biz de bir hikaye okuruz ve onun için bir karakter yaratmak gerekiyor. Bu karakteri yaratabilme sürecim biraz da o cümlenin tamamı kendi omzuna tırman, başka nasıl yükselebilirsin?
Ha, yani ben de zaten öyle bir şey mi kastediyorsun diye soracaktım.
Evet.
Yani birileri çok alışkın olduğumuz bir şey günümüzde bu.
Yani
Başkalarının omzuna basarak yükselmek. Bunun tersini söylüyorsun gibi değil mi?
ya o tabii bir de mecazi taraftan bakınca tek rakibim ben olmalıyım. Hani birileriyle kıyaslanma ya da bir rekabet ortamında gelişemiyorsun. Çünkü belli bir sınırı var.
Aha.
Ona ulaştıktan sonra ileriyi de düşünmek gerektiği için tek rakibin her zaman kendin olmalı bence. Ben de o mottoyla başlamıştım. Bunu da işime yansıtıyorum genelde.
Az ve öz konuşuyorsun. Hiç keşke daha fazla konuşsaydım dediğin bir an oldu mu?
Biraz önce diyor.
Biraz önce.
<chuckles> Az ve öz konuşma şöyle aslında yeteri kadar konuşma bendeki karşılığı.
Aha.
Aslında çok az konuşuyorsun, öz konuşuyorsun dediklerini de duymadım bu arada. Konuşunca da <chuckles> konuşuyorum gerçekten.
Gerçekten mi? Ha.
Ama kendimi ifade edebildiğim yere kadar konuşuyorum. Aslında demek istediğim o sınırlarım var.
Harika. Bu şey gibi biraz yani eve döndüğünde lan onu da söyleseydim ya vardır ya. O bende çok vardır.
Ya onu yer yer yaşıyoruz.
Oluyor mu sana?
Tabii tabii oluyor. Çok konuşsak da oluyor.
Bana da oluyor ya. O geçmiyor mesela.
<chuckles>
Onun yaşla bir ilgisi yok Yusuf. Haberin olsun, yok. Erteleme problemiyle başın dertteymiş. En son neyi erteledin?
Erteleme hayatımın genel anlamında var. Bu nedense atamadığım bir şey. Tembellik de değil aslında, planlayıp bırakma ya da başlayıp bırakma gibi bir şey. Bunu en son nerede yaptım diyebilirim. Enstrüman konusunda nedense hep öyleyim. Müziğe bir ilgim var. Şan dersi ya da herhangi bir eğitim aldığımda müzik kulağım olduğunu söylediklerinde ya bir üzerine gideyim dedim. Hani şarkı sözleri falan da yazıyordum. Gitar öğreneyim, piyano öğreneyim dedim.
Evet.
Gitarı bir seviyeden sonra böyle benim için değilmiş gibi <chuckles> bırakmak zorunda kalıyorum.
Bıraktın. Ha.
Ya bir işe başlıyorum ya tatil ya da başka bir şey oluyor. Şimdi piyanoya başladım mesela.
Ha.
Bir parça çaldım ve bitti. Ama öğrenmek de istiyorum.
Allah Allah.
Erteliyorum sürekli kendi içimde.
Peki şan dersi alırken kulağın var dediler diyorsun. Böyle arada söylediğin şeyler mi bunlar?
Hı hı. A! Yok, yok. Yani şey, enstrümana karşı aslında.
Normalde söylüyor musun?
Hani bateri çaldığımda da aynı şeyi duymuştum.
Ha.
Gitarda da aynı şeyi. Bir de şarkıcı arkadaşlarım da var. Söz yazdıklarında bazen fikir veriyorum.
Ha ha.
"A, sende şey de var aslında." falan gibi, müzik kulağı var.
14 Şubat'ta hiç ilişkim olmadı diye bir açıklamam var. Nasıl olduysa. Hiç tarihin yaklaştığını fark edip ayrıldığın oldu mu?
Şey, <chuckles> senden duyunca çok şey gibi, stratejik böyle planlanmış gibi geliyor da gerçekten tesadüf. Yani şey oluyor mesela 13 Şubat'ta da ayrıldığım oldu.
<laughs> Aynen.
Kısmet değil gibi bir şey aslında. Çok da rahatlatıcı bir şey.
Allah Allah.
<chuckles> Çünkü mesela <chuckles> sürpriz hediye konusunda da çok şeyim ben, acemiyim.
Yani evet. <laughs> Yani kötü müsün? Ha, acemisin.
Yani bunlarda çok kendimi geliştiremediğim için planlama da yapamıyorum. 13 Şubat'ta ayrıldığım gün şeyi dedim, bu bana kısmet değil galiba. Ondan önce de sonra da hiç hatırlamıyorum. Yani Sevgililer Günü'nde ne yapacağız diyen arkadaşlarıma ne yapıyorsunuz ki?
Yapma ya.
<chuckles> Böyle bakan biriyim yani.
Tek bir abur cubur yeme hakkın olsa hangisini seçerdin?
Yani benim tatlıya karşı çok büyük zaafım var. Onu hiçbir zaman yenemeyeceğim galiba. Çikolata diyeyim ben buna. Çikolatadan hiç vazgeçemem. Ama tatlı sağlığa zararlı olmasa ve kilo aldırmasa gerçekten yemek yemem herhalde. O derece zaafım var.
O kadar.
Gerçekten.
Tatlı bunları yapmasına rağmen ben yiyorum.
<chuckles>
Ve sanırım aradaki farkı görüyorsunuz. Hayatta en çok hangi konuda uyarı alıyorsun?
Evet.
<laughs>
<chuckles> Pas yok değil mi?
Pas.
Şu an aklıma gelen bir şey yok da geçmişte bu biraz önce bahsettiğim mizacı özelliklerimden dolayı çok sessiz konuştuğum söyleniyor.
Ha.
Aslında hâlâ öyleyim de bu işe falan yansımasa da günlük hayatımda nedense böyle bir ses tonum düşüyor ve farkında olmuyorum.
Ha, ondan bahsediyorlar. Anladım.
Evet, ya biraz daha yüksek konuşur musun uyarıları vardı. Gerçekten yok bu arada ya.
Ben en çok hangi konuda uyarı alıyorum ya?
Kravat.
Kravatınız yamuk.
<laughs>
Aynen. Son aldığım uyarı oydu. Güldürmeyi gülmekten daha çok seviyorum demişsin. Peki seni en çok kim güldürüyor?
Hı hı. Tek bir isim değil, değil mi?
Fark etmez. Yani daha fazlaysa fazla da olur.
Olmalı. Yani yakın çevremde birkaç isim var böyle aynı kafada, aynı espri seviyesizliğinde olduğumuz.
<laughs> Estağfurullah.
<chuckles> Kötü espri, çok çok kötü espriler yapıyoruz yani şey.
Ha,
Yani bu davul hayatta çalmaz ben burada konuşsam öyle espriler.
gerçi belki çok kötüyse ona da çalarız.
Hı hı. O zaman hiç susmaz.
<laughs>
<chuckles> Birkaç arkadaşım var şimdi isim verip rencide etmeyeyim bu kadar gömdükten sonra.
Tamam.
Evet ama gülmeyi de seviyorum tabii, onu es geçemem ama güldürmek biraz daha şey, direkt beni de güldürüyor.
Peki bu bildiğimiz, yani Türkiye'de komedyen olarak bildiğimiz çok önemli isimler var.
Hı hı.
Onlardan özellikle şuna gülüyorum dediğin biri var mı yoksa hepsine zaten gülüyorum mu?
Son dönemde şey galiba, bir Giray'ın işleri çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Onun dışında
Evet, Giray'ın son filmi de çok güzel olmuş.
Evet, seyrettim Ezgi ile.
Seyredebildin mi? Çok Başka Bir Sen diye bir film.
Hı hı. Hı hı.
Gördünüz mü? Aynen, ben çok beğendim yani.
Hı hı.
O var. Ata Demirer var, Cem Yılmaz var falan filan.
Tabii tabii, bizim çocukluğumuzda olan şeyler var.
Aha.
Bizim çocukluğumuzda. <chuckles> <chuckles>
Sen yoktun zaten abi. 2002'li ya bu.
Evet.
2002'li insan olmaz. Araba modeli olur.
<chuckles>
Yani gerçekten.
Aynı espriyi geçen gün sette yaptım. Böyle artık şey oluyor. Eskiden setin küçüğüydük biz. Şimdi 2002-2005 arkadaşlar geliyor. Hani şey diyorum, benim arabam vardı falan. Sohbet öyle oluyor.
Aynen abi sen yani 10 sene sonra tekrar konuşalım bu sohbeti. Yani en son diline hangi şarkı takıldı?
Tabii. Bu şeyi izledim, Gassal'ı izlemiştim son dönemde.
Gassal.
Orada arabesk hiç dinlemeyen ben.
Ha.
Ya orada içim yanar yanar.
Evet. Yanar yanar değil mi? İçim Neydi o şarkı? Biliyor musun? Ha ben bana söyle öyle.
<laughs>
Asla ya, asla bir şov programı orkestrası değil. İnanılmaz. İçim yanar yanar abi.
Aa, geldi.
Bu değil mi?
Bu.
Aynen. Şimdi ağlamamıza gerek yok. Evet. Ciğerimiz düşmesin gece gece. Karşı tarafa güvenmekle ilgili sorun yaşıyormuşsun. Yeni tanıştığın insanlara çaktırmadan onları tabi tuttuğun bir test var mı?
Bunu test demeyelim de bu aslında bence hepimizde var. Bir otomatik bir savunma mekanizması var bence. Çok kalabalıktan haz etmiyorum açıkçası. Hani kendi hayatımdan bahsediyorum.
Hı hı.
Çok insan seçtiğim için arkadaş ya da herhangi bir yakınlıkta biri. Savunma mekanizması diyebilirim buna. Yani Bazen bir kelime, bazen bir bakış, işte olur ya, bazen bir kötü niyet hissi ya da iyi niyet hissi falan.
Aha.
Çok eleme yaptığım oluyor benim.
Onu seziyor musun hemen? Yani onlardan bir şey çıkartıyorsun hemen.
Ya altıncı hissime çok güveniyorum, evet. Yani yanıldığım da çok nadir oldu.
Ha.
Birkaç kişide falan olmuştur.
Peki internette hakkında Tarkan havası var diye yazılıyor. Aa, ne münasebet.
Allah Allah.
Peki hiç ayna karşısına geçip Tarkan gibi dans ettiğin oldu mu?
<laughs>
<laughs> Bir düşündüm de.
Bunda da itiraf gibi cevap değil mi bunlar?
Evet evet.
<laughs> Kendi aramızda. Yani bu 90'lar çocuklarının bence, ben 90 doğumluyum. Bizim 90 ve 2000 arası hatta Tarkan şeyimiz var ya.
Tabii canım.
Dijital çağın o kadar ünlü olmadığı zamanlar yani biz televizyonda çok takip ederdik ki bizim çocukluk arkadaşlarımın hepsinde aynı anılar var.
Sen de yani ayna karşısında dans ettim diyorsun değil mi? Doğru anlıyorum.
Televizyon karşısında. <laughs> Daha kötüsü yani kuzu kuzu dudu falan.
Televizyon daha çok. Harika, evet. Herhangi bir Fenerbahçe maçını izlerken bugüne kadar verdiğin en uç tepki ne olmuştu?
Wow. Fenerbahçeli çok var mı aramızda? O.
Ya çok olmasa da delisi fazla.
<laughs>
Var. Hem de mekan.
<laughs> O zaman yumuşatıyorum.
Evet pardon. Yumuşatma ya.
<laughs> Yumuşatalım.
Sen Fenerbahçeli misin?
Fenerbahçeli.
Ha.
Dün akşam evet güzel tepki geldi. Evde izlediğim için aşırı bir tepki vermek istedim. Dün önemli bir maç vardı.
Dün mü hem de?
Yani ilk sıralardaki iki takımdı.
Evet.
Yenmemiz gerekiyordu puan farkının açılmaması için. Açıldı.
Olmadı o. Ne yaptın?
Açıldı yani maalesef. Evimde olduğum için bir şey yapmak istemedim. <laughs> Dışarıda olunca daha çok şey oluyor.
<laughs> Bir yere zarar vermek istemem.
Yani neyse falan.
Peki geçmişte var mı öyle bir anın?
Yok yani çok fanatiklik yok yani bu tip maçlarda biraz sinirim bozuluyor ama en fazla televizyonu kapatıp geri açıyorum falan.
Yok zaten.
<laughs> Onun ilerisi yok.
<laughs> Aa, <laughs> kaba çocuk değil mi?
Pis ya falan. <laughs>
<laughs> Mutfakta en iddialı olduğun yemek hangisi?
Yani mutfakta genel anlamda iddialıyım. Tek bir yemeği sığdırıp kendime haksızlık etme falan diye yükseleyim mi? <laughs> Ne demek tek yemek falan diye.
<laughs> Adam meğer aşçıymış abi, pardon. Peki yapmayı en sevdiğin yemek hangisi diyebilir miyim?
Abi ben genel anlamda şeyim ya bunu
Sen zaten az daha şeflik eğitimi almaya gidiyormuşsun falan.
ya onları da biliyorsan evet üzerine konuşabilirim.
Aynen. Evet.
Mutfakta zaman geçirmeyi hala seviyorum. Yani o 10 yaşlarda falan başladım ben. Şu an hala kendi yemeğimi yapmayı çok seviyorum setlerden falan zaman olduğunda.
Aa, ne kadar güzel ya.
Yani spor sonrası yemekleri mesela ne yapacağım planlamak falan hoşuma gidiyor. Mutfakta geçen zaman benim için terapi.
Hmm.
Öyle özetleyebilirim.
Peki tatlı çok seviyorum dedin ya, mesela tatlı yapabiliyor musun?
Hı hı. Tabii.
Ya yemekte şey ne diyeyim, risotto falan da deniyorum yani çok. Lazanya, risotto falan, İtalyan mutfağında falan girdim.
Şaka.
Hepsinde de iyiyim diyebilirim. Yani o konuda.
Harika.
Tatlı da sütlü tatlı seviyorum. Ben şeyleri çok sevemedim. Şerbetli tatlılar.
Ha, baklavalara falan girme.
Bizim geleneksel. Hı hı.
Peki kendini 1 ile 10 arası kaç hırslı tanımlarsın?
Hırs. 8'in altı değilimdir.
Ya hırslı.
Hı hı.
Haris değil ama hırslı.
Yani iyi niyetli hırs diyeyim.
Ha, evet.
Kötü hırsım yok öyle de kötü hırsa da inanmıyorum. Yani sonucuna inanmıyorum.
Aha.
Çünkü hep hüsrana uğruyor genelde yapacağım yapacağım deyip.
Ben de öyle düşünüyorum abi.
Hı hı. İyi hırsta da şöyle mesela yine son işten örnek vereyim. İşi kabul ettiğim günden sonra yönetmen sadece şey demişti. Biraz kilo mu versen? O biraz bana bir ayda 9 kilo verdirdi mesela.
Üf.
Öyle bir hırsım var. Yani sabah çok erken uyanıp spora başlayıp diyeti abartma falan.
Aa.
Onun dışında çok mesela oyuncu koçuyla 1 saat 2 saat çalışırız ya. 6 saat kapanıyorum her gün falan.
Ha.
Bir anda odaklanıp o hırsı yaşıyorum.
Anladım. Sevgilinin günlüğünü bulsan okur musun?
Aa.
A mı?
Özel, <laughs> her türlü. Özel eşya karıştırmam ben diye düşünüyorum.
Ta ki. <laughs>
Özelimin karıştırılmasını ve özeli karıştırmayı sevmiyorum. Bulursam da zaten okurum tabii. Tabii okurum. <laughs> Okurum ama yani yanlış bir şey için değil, daha iyi tanımak için. Sürprizler.
Aynen.
Tabii.
Tabii ben de abi.
Tabii. Bu kim falan diye.
<laughs> Tabii. Hiç friendzone'landın mı?
O kadar Türkçeden konuşup.
Aynen.
<laughs>
Ne bileyim editör yazınca öyle diyorum.
Değil mi? Friendzone şeydim.
Şey işte böyle bir, aa biz arkadaşız ya saçma mı boş ver falan gibi bir şey. Sen flört etmek isterken karşı taraftan öyle bir şey.
Bu karşı taraftan mı? Yani karşı taraftan yaşadığım oldu da daha çok böyle üniversite dönemleri falandır muhtemelen. Ama benim açımdan olmadı. Ben az önce bahsettim ya çok insan alan biri değilim hayatıma. Aldığım kişiyi direkt kendi sıfatıyla alırım. Hani arkadaşımsa hiç o gözle de bakmam.
Aha.
Sevgiliyse zaten bakmışım.
Ki olmuş.
Yani.
Aynen. Var mı aranızda ben çok başıma geldi falan. Şu an friendzone'landım ben, dertliyim diyen? Abi.
<laughs> Abi.
Gerçekten mi? Bu... <laughs> Karınız arkanızdaki hanımefendi mi?
Evet, yanımda. Kendisi de burada.
Kaç senedir evlisiniz?
Daha yeni 1,5 senedir evliyiz. Ya uzun bir süre friendzone'landım yani.
Aa ne kadar güzel.
O yüzden tabii öyle de diyebilirim.
Gerçekten mi? Neymiş derdi ya?
Ben kendisine sorun isterseniz.
Ve soralım.
Yani bilmiyorum, bakalım soralım. Neydi derdin acaba?
Siz... Aa, adamın da 1,5 senedir içinde tuttuğunu burada çıkarmış. İsminiz neydi hanımefendi? Selin Hanım.
Niye öyle oldu? Selin Hanım, siz ne iş yapıyorsunuz?
Wedding planner'ım.
Wedding planner mısınız?
Evet.
Kendinizinkini de siz mi yaptınız?
Ne yazık ki.
<laughs> Harika.
<laughs> Mecburen.
Peki neden friendzone'ladınız adamı?
Tanıyamamışım.
<laughs> Ne demek bu?
Gençtim, 23 yaşında filandım.
Sonra peki nasıl karar verdiniz?
Çok ısrarlıydı.
Çok ısrarlıydım.
Israr çok önemli erkeklerde bence.
Selin Hanım ısrar okey mi yani? Israr edince oluyor mu o iş?
Kararlı olmak bence çok önemli.
Aynen de. Hani no means no var. Hani
Aynen öyle düşünüyordum bu arada aslında ama.
hayır hayır demektir. Ama ısrar edince belki de evettir mi?
Bilmiyorum, belki de işte 23-30 olunca.
Harika, çok tatlı görünüyorsunuz. İyi yapmışsınız beyefendi. Sağ olun Selin Hanım. Alkışlayalım çiftimizi. En son neye heyecanlandın?
Yaklaşık 10 dakika önce merdivenden düşer miyim? <laughs> O kalabalığa nasıl karışabilirim? Öyle bir heyecanım vardı.
Peki en maço özelliğin ne?
Çok sahiplenici ve koruyucu tarafım var.
<laughs> Söyle be, ne olacak ya?
<chuckles> Yardım bakışı mı? <chuckles> Onlardır herhalde.
<laughs>
Hani eşitliğe çok inanan bir insanım, kadın erkek eşitliğine, ama bazı fiziksel ya da bazı özelliklerimiz oluyor ya kadınları korumamız gereken.
Evet ya, orada zaten şey Alp, galiba tanımda biraz kayboluyoruz. Yani zarafet diye bildiğimiz şey şimdi şey gibi, toksik maskülinite gibi de tarif edilebiliyor.
Tanım galiba. Hı, tabii. Hı hı.
Yok o değil yani
Yani evet, centilmenlik ve maçoluk aynı aslında baktığımızda ama maçoluk biraz daha kaba galiba ağır olarak.
gibi oldu. Evet evet. Yani şey gibi, maçoluk biraz şey, o benim kadınım falan hikayesi, o maço oluyor.
Ha.
Yoksa hanımefendiyle biz birlikteyiz yalnız, daha çok şey, daha zarif bir tarif oluyor.
Hımm. Ya, onu nasıl söyleyeyim? Ben hallederim, sen yapma gibi yerlerim vardır.
Ha, aynen.
Hani o kadar.
Onlardır en fazla.
Hı.
Aldatıldığını öğrensen anında biter mi? Yoksa kişisine göre değişir mi?
Çok klasikleşti bu cümle ama çok boyutu var ya, hani fiziksel aklımıza geliyor. Tabii.
Aynen.
<chuckles> Onun dışında duygusal benim için yalan da bir aldatma mı? Ya bir yola çıkıyorsan, yalan söylüyorsan o aldatmaktır yanındakine.
Aha. Tabii ki.
Ben bunları gördükten sonra hani çok şükür görmedim ama kişisi çok fark etmez. Yani kişi olarak kalmaz hayatımda bence.
Peki Alp Navruz'un kalbi nasıl fethedilir?
Hiç öyle düşünmedim ya.
Neye tav olursun mesela? Ne hoşuna gider?
Yani buna şöyle saçma cevap vereyim mi? <chuckles> Tabii.
Tabii istediğin kadar saçma cevap.
Bence bir kalbi fethetmenin ya da kalbe giden yolun bir tarifi olmamalı. Her defasında değişmeli.
Her defasında başka bir şekilde.
Şablonlaşmamalı. Hı hı. Yani o yüzden ben de şu an tarif edemem. Bir tarifi olmaması benim için daha iyi.
Anladım. Kusura bakmayın, elimden geleni yapıyorum çocuklar ama inanılır gibi değil.
<laughs>
Yani adam ser veriyor, sır vermiyor. Kemikli yüz hatlarına sahip kadınlar ilgini çekiyormuş. Yuvarlak yüzlü hanımlar ekranı kapatsın mı?
<laughs>
Kusura bakmayın.
Ha. <laughs> Yok, şuna karar verdim. Eskiden yani o yaşlarda bir şeyi tarif ederdik mesela. Hangi ülkede yaşamak <laughs> isterdin? İşte çiçekler, böcekler, onun gibi bir hisse söyledim bence. Sadece kafadaki o anlık tarif. Yani kemikli yüz, biraz daha karakteristik yüz falan.
Kemikli yüz deyince mesela bir örnek, bir isim var mı aklında?
Ambrosio var.
Ha.
<laughs> Bir yandan da şey yapıyorum.
Şey ya, neydi ya? Oyuncu kadın vardı ya. Yani ben aklıma gelir.
Jennifer falan mı?
Ne?
Lawrence değil değil mi?
Değil, değil. Jennifer değil. Jennifer yanaklı manaklı bir kız canım Jennifer Lawrence.
Evet. Mesela o da çok çok sempatik geliyor kadın da bana.
Bir sana geliyor biliyor musun o sempatik?
Gerçekten mi?
Tabii. Jennifer Lawrence.
Yani birkaç röportajına denk geldim. Çok çok şey, çok tatlı.
Çok tatlı kadın canım. Çok. Kavga ederken de sakin olduğun için karşı taraf iyice sinirleniyormuş. Hiç tamamen çileden çıkardığın biri oldu mu böyle sana bir şey fırlatan falan?
Oo, yok. Bakayım. Evet, kavga dediğimiz bu tartışma bu arada.
Tartışma tabii.
Tartışırken biraz fazla sessiz ve sakin kaldığım için sinirlerim bozulduğu oluyor. Bu benim de sinirimi bozan bir şey olur gerçi de. <clears throat> Yok, kapı sesi falan duydum da kafama bir şey gelmedi ya.
Ağlamaktan utanıyormuşsun. Böyle öyle bir bilgi var. Ağlamaktan utanıyor musun? Utanırmışsın. Yani insan içinde ağlamaktan mı acaba?
Ha, bu da muhtemelen çok önceki röportajlardan biridir.
23'lerde falan.
Ağlamaktan utanma dediğim şöyle aslında, ataerkillikten bahsettik ya, oradaki şey. Ağlayan erkek biraz daha zayıftır falan. Bize öğretilen bu aslında.
Evet.
Ama şu anki düşüncem tam tersi.
Hiç öyle değil.
Ağlayıp kendini içten ifade edebilen erkek daha güçlüdür. Hani kadın da aynı şekilde. Şu an yok, utanmıyorum. Zaten utansam şu işi de yapamam herhalde.
Bu işi nasıl yapacağız? Doğru. Peki en sevdiğin küfür ne?
Aa, nedir? Çok küfür eden biri değilim ya. Yani ne diyebilirim? Bana komik gelen küfürler biraz daha şey oluyor. Kullansam hangisini kullanırdım?
<clears throat> Hiç küfür etmiyor musun Alp'ciğim?
Şimdi ediyormuşum değil mi? Yok. <laughs> Şey komik geliyor bana ya. Aslında küfür de değil de karşı tarafı düşünüyor gibi bir şey bu. Yani
Karşı tarafı düşünüyor gibi bir şey mi? Kafayı takmışım.
sana kim <laughs> falan. Ama anlık ona küfür ettiğim. <laughs> Matematik.
İnşallah böyle iyi niyetliyim ben. Yanlış anlaşılmasın ama inşallah diyorsundur.
Evet. Yani sana <laughs> olan... <laughs> Hayır.
Gelsin abi bende.
<laughs>
Çok iyi. Yani bu açıdan hiç yaklaşmamıştım bu küfre.
Evet. Şu an küfür ettiğim belli olmasın diye.
O zaman <laughs> gerçekten herkes birbirine diyebilir.
<laughs> Evet.
Aa tatlım.
Ay çok tatlı değil mi? Bu açıdan bakınca. Yani şey gelmiyor. İbrahim başında <laughs> var ya falan. Ha.
Aynen.
<laughs> İyi ki yanımdasın falan.
Meğer bunun içinmiş. Küfrün asıl amacını bulduk ya, inanılmaz.
<laughs>
Sizce yeterince dürüst müydü?